Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son yeni bölgedeydik. Evet, Tantalus'taydık. Tantasi'deyiz. Evet, bakalım bu bölümde bizler neler bekliyor. Galiba sona doğru yaklaşıyoruz gibi geliyor. Evet.
River Amanti, wait for you.
Amanti köyde bekliyor dedi. Mağaraya doğru git dedi. Hemen oraya doğru gideceğiz. Ama orası nerede? Tabii mağara girişim var. Şuna bakın. Acayip bir giriş gösteriyor bak. Hmm. Şurada değil. O zaman ileriden geçeceğiz büyük ihtimalle. İleri doğru gidelim. Ora uzak gibi. Evet, illa bizi bu yoldan götürecek. Görünmezlik açtım. Bayağı bir adam var. Görünmeden gidersek bizim için bayağı bir artı olur. O cidden bayağı adam varmış ya. Daha da çıkıyor bir de yani gittikçe.
Hear that? They're out there.
Eyvah, bitti. Kaç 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 kaç. Tam iyiydi ya. <laughs> Görünmezlik varken bayağı iyiydi de. Bu ne ya böyle? Ee, <laughs> ne, ne oldu hiçbir şey anlamadım. Biz direkt kaçalım arkadaşlar yine. Görünmezlik işe yarıyor. Skill'i değiştireceğim ben de ne olduğunu merak ettim ya. Aa. Oha, bayağı iyi bir şeymiş lan aslında. Neyse biraz bekleyelim o zaman, savaş esnasında kullanırız.
Our hope lies with you, Dreamwalker. We stand and we say no.
Tüm umutlar sende yatıyor diyor. Evet, biz karşı çıkıyoruz ve hayır diyoruz.
They will not take from Eywa. You will not let them.
Onlar Eyva'yı alamayacaklar. Onların almasına izin vermeyeceksin diyor. Evet. Şimdi ne olacak?
Askerler geldi. Evet, direkt saldıracağız. Bizim can az gene ya. Canı hemen yenileyip şunlara saldıralım. Hmm, büyük geldi bir tane. Güzel. Köyü savunduk. Görev tamam. Bu hala devam ediyor. Birisi bug'a mı girdi acaba?
Protect what is ours,
Bizim olanı koru diyor hala ama görev bitti olarak gösterdi. Hala devam ediyor ama. Biraz ilginç. Sanki bug oldu gibi. Bana mı öyle geliyor? Ha, kırk saniye daha koruyacağız. Üstte saniye varmış.
Aa, bizim uçan şey orada.
For the Dreamwalker!
on saniye ve tamamdır. Şükür bitti. Bayağı bir uzun sürdü.
We will not forget this day.
Bugün unutmayacağız.
Songs will speak of Able Rider.
Şu şarkılar Able Rider'ı konuşacak.
You must find a way to reach the
O da biz yani. O da hemen ruhlar kuyusuna ulaşmalısın diyor. Evet. Aa, bununla uçacağız galiba oraya. Evet. En sonunda buna bineceğiz galiba. O filmdeki şey neydi? Toruk Makto'ydu galiba ismi. Toruk Makto. Toruk Makto öyle bir şeydi. Evet. Bir şeyin gölgeleri mi öyle bir anlam vardı da. Evet, hadi bakalım. Toruk Makto'ya biniyoruz. Aha. Evet, haydi bakalım. Bunu kontrol etmesi tabi biraz daha zor arkadaşlar. Aa, bunun uçurması cidden bayağı zevkli. Evet. Dormant Well of Souls. Dormant Ruhlar Kuyusu'na geldik arkadaşlar. Burada ineceğiz mi? Evet. Hadi bakalım. Sonunda Eyva'ya geldik galiba. Eyva olması lazım. Şey, ağacın ismi. Filmle aynı ya zaten. Bağlantılı yani. Ama tabi oyunda biraz daha kısa. Çok kısa geçmişler yani. Kısa kısa geçiyor hikayeler. Evet.
Abi bu filmdeki gibi oluyor aynı.
Ryder, you gotta get out of there.
Aa, şimdi buraya savaş
They're gonna drop the emulator.
I'm not going anywhere.
çıkaracaklar. Tabi yere gitmiyorum diyor.
Falco!
Adamlar geliyor diyor.
Stop! It's over, kid. I'll kill you!
Bitti çocuk diyor, seni öldüreceğim.
You're gonna kill us all!
Biz hepimizi öldüreceksin diyor. Aha, birinin ışık yandı birinden. Aha, Eyva'ya ışık verdi. Ya burayı iyi olmuş bayağı galiba. Büyük ihtimalle son arkadaşlar. Sona yaklaşıyoruz. Bölümü ona göre değiştiririm sizi. Hani son bölümse eğer zaten. Yavaş yavaş. Evet, sanki öyleymiş gibi geldi bana.
Where the hell have you been? First voice does not need a second.
Nerelerdeydin? İlk ses ikinciye gerek yok.
This is only the beginning, Tanjala.
Sesin ikinciye gerek yok. Sadece başlangıç Tancala.
More humans are coming.
Daha fazla insan geliyor.
If there are more like you, there is hope.
Eğer senin gibileri varsa umut vardır.
Now we prepare.
Şimdi hazırlanmalıyız.
A storm is in the sky.
Ee, şey fırtına göklerde dedi. Ana bitti mi lan? <laughs> Aa, abi çok ilginç bitti ya. Sanki daha devam ediyor, devam etmesi gerekiyormuş hani gibiydi. İçimde öyle bir his kaldı yani. Çok kısa bitirdiler. Eyva'ya ulaştık. Ağaca ulaştık. Ruhlar kuyusunda orada ışık yandı falan birinin içinden. Şu uçan şeylerden. Sonra o ışık şeyleri öldürdü. İnsanların uçaklarını patlattı. Bitti. Senin gibilere daha çok ihtiyacımız var dedi oradaki adam da. Ve oyun bitti yani. Çok ilginç cidden. Hani cidden. Avatar ikide çıkacak olan ikinci oyununda büyük ihtimalle belki buradan bir bağlantı yapabilirler ki zaten filmde de bağlantısı var. Ee, hani ikinci filmin bağlantısıyla birlikte hani ilk filmden de buraya bağlarlarsa çok güzel olur. Bunu ikinci oyunda nasıl yapacaklar çok merak ediyorum. Evet arkadaşlar, şimdilik e, yani bu kadar da bir efsanenin daha sonuna geldik. Bu oyun cidden efsanedir. Benim yerimde ayrı bir yeri vardır. Bunu da belirteyim, yani ben filmini sevdiğim için. Evet arkadaşlar, diğer oyunlarda, bölümlerde görüşmek üzere diyelim. Abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.